Sayın Valim, Sayın Vekilim, Kastamonu Üniversitesi'nin yürütücülüğünü yapmış olduğu Güçlü Baba Şimdi açılış konuşmalarını yapmak üzere özel bireyler
Aile bireylerinde babanın e, güçlülüğünü ben oğlum ta, ilk tanı aldığından beri yürekten her dakikasında hissediyorum. Çünkü toplumda baba güçlü, ailesine sahiplenen, arkasında dağ gibi durduğu sürece ailenin başaramayacağı hiçbir şey yoktur. Biz ilk tanı aldığımızda anaokulu denildiğinde biz hiç düşünmeden, bir dakika bile düşünmeden elde avuçta yok Kastamonu'ya taşındık ki anaokuluna oğlum yararlansın diye. Bu da bizim için çok kıymetli. Rabbime şükürler olsun ki babalara yönelik bir projeyle şu anda bir aradayız. Ee, babaların farkındalığı bizim için çok kıymetli. Annelerimize proje yaptık. Sağlık, Sağlık Bilimleri Fakültesi Doktor Havva Kaçan Hocam öncülüğünde, İçişleri Bakanlığı Sivil Toplumla İlişkiler Müdürlüğümüz ile desteklenen, inanın bir özel bireye sahip ailenin arkasında destek olduğu sürece başaramayacağı hiçbir engel yok. Bunu da şu anda bizlerle bir arada olarak siz zaten yürekten hissediyorsunuz.
Karadeniz Otizm Federasyonu tarafından sunduğumuz, İçişleri Bakanlığı Sivil Toplum İlişkiler Genel Müdürlüğü tarafından desteklenen, Kastamonu Üniversitesi tarafından yürütücülüğü yapılacak olan Güçlü Baba, Güçlü Özel Birey projesi bizim için çok değerli. Çünkü Türkiye'de ilk yapılan proje olacak bizim için. Eğer bu projeyi yapıp güzel sonuçlara ulaşırsak bir örnek olacağız Kastamonular olarak. Projemizin e, aslında altyapısını Güçlü Anne, Güçlü Özel Birey Projesi TÜBİTAK destekli dört bin sekiz ile beraber daha öncesinde de e, Sivil Toplum e, İçişleri Bakanlığı'nın desteklediği bir projeye altyapısını oluşturdu. Sonra bu proje sırasında babalar, e, anneler daha çok aslında neden babalara bu proje yapılmıyor şeklindeki sistemleriyle beraber, hatta babaların başlangıçta anneleri projeye dahil etmeme gibi, sen işte oraya gittin çok değişiyorsun gibi algılarıyla beraber daha sonra kendilerinden gelen istek üzerine bu projeyi yapmaya karar verdik. Çünkü bir e, babanın aile çatısını oluşturmada çok önemli rolleri olduğunu hepimiz biliyoruz. Dolayısıyla iki bin yirmi beş yılının aile yılı olması nedeniyle, babalarımızın da özel babalar olması nedeniyle bu projeyi yapmayı bütün ekip olarak çok arzuladık. Sizler de destek verdiğiniz için ayrıca teşekkür ediyoruz tekrar tekrar.
Özel gereksinimli bir çocuğa sahip olmak sadece ailenin dışarıdan gördüğümüz fiziksel, duygusal, ekonomik anlamda yaşadığı sorunlarla mı sınırlı? Tabii ki değil. Her gün, gün saat ayrımı yapılmaksızın streslerle, kaygılarla yan yana olan bir aile yapısı olduğunu düşünüyoruz. Dolayısıyla çocukların bakımından her ne kadar anneler sorumlu ise de babaların da ekonomik anlamda destek olmasının ötesinde onların da stres faktörlerinden etkilendiğini düşünüyoruz. Bizim Türkiye'mizde biliyorsunuz ki erkeklerin kadınlara göre daha e, az yaşadıkları ve hızlı ölümlerin neden olduğunu biliyoruz. Bu nedenle biz bu projeyi düşünürken babaların yaşadığı, evet baba ekonomik anlamda destek verebilir ama babanın kendini ifade edememe gibi sorunları nedeniyle ortaya çıkabilecek bazı fiziksel ve duygusal problemlerle acaba nasıl baş etmesini sağlayabiliriz? Temel hedefimiz bu. Bu projede babalığın yaşadığı sorunlarla başa çıkmasını sağlayabilecek etkinlikler var. Etkinlikler deyip basit etkinlikler değil, etkinliklerin her birinin ayrı bir amacı var. Dolayısıyla da bu etkinliklerin yirmi özel gereksinime sahip olan babalar, bazı atölyelerde babalar tek, bazı atölyelerde baba çocuk, bazı atölyelerde baba çocuk ve eşleriyle beraber katılacaklar. Her şeyden önce babalarımızın çocukların bakımında farkındalıklarını arttırmak istiyoruz. Bununla beraber çocuklarıyla beraber geçirebilecekleri sanat atölyeleri var. Ritim çalışmaları yapacaklar. Hafta, bu proje boyunca otuz iki saatlik bir ritim çalışmasını kapsıyor.
Ben anneyim de çocuğum okuldayım. Tamam biliyorum. Siz de bir yerde karşılaştık. Olur. Biz Özgen aile Halime
Herkesin kafasına şapkayı koysun. Şapkalara dikkat edelim.
Maalesef istemiyor.
Bak bakalım.
Baksana ooo şapka.
Baba şapka koyalım.
Tamam. Buraya alalım.
Şapkalı. Dur bakacağım. Dur bir dakika. Çok güzel konuştun Mehmet bu arada. Tebrik ederim. Ben, ben şöyle...
Sen şapka yok mu abi? Sana şapka vermedin mi?
Abi ben Erdem'e tak.
Zaten kafa keldi, şapka sana lazım en çok ya.
Az çok şöyle aydınlık olsun diye.
İyi gelin gençler. Bir bakın gelin buraya.
Şöyle sizi bir fotoğraf alayım.
Oğlum.
Ben hem ana oldum hem baba oldum. Tamam. Günde en az bir defa birlikte yemek yeriz.
Hayata güvenli tutunabilmeleri, en çok anne ve babalarının güçlü duruş.